Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Instagram'ın yapmış olduğu yeni bir güncellemeden bahsedeceğim. Hikayede link paylaşımı. Bu daha önce de mevcuttu fakat en az 10.000 takipçisi olanlar bunu yapabiliyordu. Şimdi bu sınırı kaldırdılar ve bu çok işimize yarayacak bir şey. Hemen nasıl yapılıyor beraber görelim. Üstteki artı işaretine basıp hikaye seçiyoruz. Ve buradan paylaşacağımız şeye basıyoruz. Videoda olur, fotoğrafta olabilir. Burada gülen ikon kısmına bastığımızda gördüğünüz gibi testin altında bir bağlantı seçeneği var. Bağlantı seçeneğine bastığımızda bizden bir URL istiyor. URL'mizi buraya yapıştırdıktan sonra bitti diyoruz. Gördüğünüz gibi benim sitemin linki burada çıktı küçük bir ikon halinde. Hikayemi görüp buna basanlar direkt benim siteme gelecek. Bu da sizin çok işinize yarayacak bir şey. Güzel bir detay. Herkesin beklediği bir şeydi bu zaten. YouTube veya Trendyol tarzı veya başka bir siteniz varsa sizi takip eden insanlar direkt linke basarak buraya ulaşabilir. Bu ve bunun gibi yeni güncellemeler geldikçe size paylaşmaya devam edeceğim. Siz de bu tarz videolar istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.